KHK'lar gidecek, biz kalacağız. İşimizi geri istiyoruz.
Barış, demokrasi ve adalet için. KHK'ler iptal edilsin, haksız bir şekilde görevinden ihraç edilen emekçiler görevine iade edilsin. Bugün barışın yeniden inşa edilmesi gereken demokrasinin ve toplumsal adaletin konuşulduğu bir dönemdeyiz. Toplumsal barışın önünü açmak, hakikatle yüzleşmek, geçmişin ağır yüklerini taşımamak için atılması gereken önemli adımlardan biri de OHAL KHK'leriyle hukuksuzca ihraç edilen emekçilerin görevine iade edilmesidir. Kamu Emekçileri Konfederasyonu KESK olarak başından beri söylediğimiz gibi 15 Temmuz sonrasında ilan edilen OHAL'in sonuçları iktidarın siyasal gündem ve ihtiyaçları doğrultusunda genişletilerek birçok kesim ile birlikte KESK üyesi kamu emekçilerinin de görevinden ihraç edilmesine sebep olmuştur. Askeri veya sivil her türlü darbeye ve antidemokratik uygulamaya karşı olan KESK üyelerinin de görevinden ihraç edilmesi, emek, barış ve demokrasi talebine karşı bastırma girişimi olarak açığa çıkmıştır. Bugün olduğu gibi geçmişte de barışı savunan, adalet için mücadele eden, onurlu bir yaşamdan, emekten yana olan KESK üyelerine uygulanan bu adaletsizlik bir an önce son bulmalıdır. Bu sürecin en simgesel örneklerinden biri sadece barışı savundukları için üniversiteden uzaklaştırılan ve kamu görevinden çıkarılan barış akademisyenleri olmuştur. Barışı istemek suç değildir. Tam tersine bu ülkenin en temel ihtiyacıdır. Bu suça ortak olmayacağız bildirisine imza atan akademisyenler toplumun ve akademinin vicdanıdır. Ancak bu vicdani ses yıllardır iktidar tarafından bastırılmış, üniversiteler susturulmuş, bilimsel özerklik yok edilmiştir. Başta Anayasa Mahkemesi olmak üzere birçok mahkeme kararı keyfi biçimde uygulanmamış, beraat eden ve görevine iade kararı alanlar dahi görevine başlatılmamış ya da tekrar ihraç edilmişlerdir. Bugün barış ve demokrasi iddiasında bulunuyorsak bunun gereğini de yapmak zorundayız. Tüm bu hukuksuzluklara, siyasi baskı düzenine ve emekçilere yönelmiş bu haksızlığa son verilmelidir.
Sendikal faaliyet yürüttüğü, kadın mücadelesine destek verdiği, düşünce ve ifade özgürlüğünü kullandığı için ihraç edilen emekçiler görevlerine iade edilmelidir. Bu iade sadece göreve dönüş değil, aynı zamanda toplumun ve kamu vicdanının da onarımı anlamına gelecektir. Hukuksuzca görevinden ihraç edilen son arkadaşımız iade edilene kadar adalet mücadelemiz, hukuk mücadelemiz devam edecektir.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!